Kanlı balgam nedir? Kanlı balgam yani hemoptizi, öksürükle birlikte gelen parlak kırmızı renkte mukustur. Kan tükürmeden farklıdır. Mide kaynaklı ya da burun kanamasıyla ilgili ağızdan kan gelmesi ile karıştırılmamalıdır. Kanlı balgamın miktarı ve sıklığı çok önemlidir. Neredeyse bir su bardağına yakın hemoptizi çıkarılırsa acil müdahale gerekebilir. Kanlı balgam varsa mutlaka doktora gitmek gerekir. Kanlı balgam neden olur? Kanlı balgamın başlıca nedeni tüberküloz, bronşektazi ve akciğer kanseri gibi son derece ciddiye alınması gereken hastalıklar olabilir. Ayrıca pulmoner emboli, akciğer apsesi, kronik bronşit ve zatürre de kanlı balgama neden olabilir. Kan pıhtılaşma sorunu oluşturan hastalıklar ve kalp yetmezliği gibi bazı hastalıklar da kanlı balgama yol açabilir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.